Hayırsever insanlar bal arısına benzer. Çiçeklerin üzerinden polenleri toplar, sonra gelir, saatlerce, günlerce emek verir, bal yapar. İnsanların faydasına sunar. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Hayır. Çok çalışıp, çok biriktirip ama hiçbir işe yaramayanları da karıncaya benzetirler. Çok çalışmak için karınca örnektir, güzeldir. Ama çer, çöp, toplar, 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 hiç kimsenin faydasına olmaz. Orada bir çöp yığını kalır öyle. Kim ne istifade edebilir? Hiçbir şeyden kimse istifade edemez. İşte iki güzel insan burada. Biri Mehmet abi söyledi. İstanbul'un ortasında yüz bin metreden fazla en kıymetli arsasını yirmi tane okul ve bir büyük de Kayseri için cenaze camisi olarak yaptırmaya ayırdı. Şimdi de Allah razı olsun belediye başkanlarımız baş tuttular. Bunun bir formalitesi var. Hazine arsası alıp değerlendirip yapıyorlar. Bunu birkaç şehirde daha istedik ama bu işi akledip de risk alan kimse çıkmadı.
Tüm eğitim camiamızın, öğrencilerimizin, hocalarımızın ve velilerimizin iki bin yirmi beş yirmi altı eğitim öğretim yılında tebrik ediyorum. Allah kazasız, belasız, sükunetle, huzurla, mutlulukla, yüksek ahlakla, güzel edeple inşallah iyi bir sezon geçirmeyi, iyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeyi hepimize nasip etsin.
Eğitim bizim olmazsa olmazımız. Her birinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İl Milli Eğitim Müdürümüze özellikle e, onun şahsında tüm eğitim camiamıza başarılar diliyorum.
Bu memlekete, bu ülkeye, bu şehre değer katacak, geleceğin büyük ve güçlü Türkiye'sini inşa edecek çocuklarımız, gençlerimiz eğitim alacaklar. Onlar yarının Türkiye'sine inşallah bugünden güzel güzel eğitimlerle hazırlanmış olacaklar.
Bu büyük dönüşümde en önemli rol sizlere düşmektedir. Türkiye yüzyılını, Türkiye bin yılına taşıyacak olan bilgi, irade ve azim sizlerin ellerindedir. Sizler sadece ders anlatan değil, aynı zamanda karakter inşa eden, umut aşılayan, yol gösteren rehberlersiniz. Gayretiniz için şimdiden teşekkür ediyor, başarılar diliyorum.
Allah bu okullarda daha nice ülkemize, vatanımıza.